Yavaş yavaş kortejimizi oluşturalım. Ozan, Levent, Rüzgar.
Şey, az geriden alalım ya. Hep beraber alalım.
Biraz daha öne. Evet. Saz ekibini kapatmayalım. İndirelim biraz çocuklar. Tek elinizle tutun. İki elinizle tutmanıza gerek yok. Evet.
Biraz ilerlesinler.
Ayıp ediyorum. Ben şimdi sema bile yapacağım. Tamam, yeniledim.
Şimdi burada yaşlı annelerimiz vardı. Onları alalım. Onları Evet, biraz öne çocuklar, biraz öne. Öne, öne alalım. Arkadaşlar dörtlü kortej oluşturalım. Dörtlü, beşli.
Ben de inşallah yeni evliliğimden.
Sen. Hah. Evet.
Evet yönetici arkadaşlar, arka tarafı bir koordine edelim. Arkaya doğru uzanalım. Biraz daha ileri alabilir miyiz? Çocuklar biraz daha ileriye. Biraz daha ileriye. Vatandaşlarımıza da engel olmayalım.
Siz biraz daha geriden alın.
Tamam, orada duralım.
Nasıl alıyor da?
Sen gezme, gezme. Sen o geride dur.
Arkadaşlar biz de alalım geniş açıda.
Gelelim.
Biraz geriden alın. Nasılsa müsait makineler ya.
Ahmet siz bekleyin. Çocuklardan az geride yürüyün. Çocuklar biraz daha ileri alalım sizi. Rüzgar biraz daha ileri. Siz bekleyin. Tamam. Evet. Biraz daha öne gelelim. Gelin, gelin. Şurada duralım. Evet yönetici arkadaşlar, korteji oluşturun. Evet şuraya alalım. Buyur, buyur, buyur. Evet. Evet, yürüyüşümüz başlıyor arkadaşlar. Yönetici arkadaşlar lütfen. Evet. Arkadaşlar Ünye örgütümüzü bekliyoruz. Bir 5 dakika istirham edeceğiz sizden. Ünye örgütümüz yolda. Hemen şehre girdiler, buraya gelmek üzereler.
Burada yaya trafiğini kapatmamak için bir geçiş yolu bırakırsak iyi olur. Lütfen yaya trafiğini kapatmayalım. Kortejimizi beşli, dörtlü artık yığılmayalım bir yere lütfen.
Abi bir arkasına falan gelin. Kapalı trafiğe kapalı caddeler var. Öğretmenin önünden geçen değil, bir arkasındayız şu an.
Arkadaşlar kortejlerimizi mümkün olduğunca dörder lütfen. Çünkü kitle yan tarafta yürüyemiyor. Lütfen dörderli yapalım kortejlerimizi. İstirham ediyorum. Lütfen.
Merhaba, merhaba.
Şu stadın oradaki eski stadın olduğu yerde yolu daralttılar.
Hı hı.
Kaldırımı yok ettiler oradan. Yeniden perde gerdiler.
Yapmışlardı he.
Burayı bir haber edin, yine şey yapın.
Ne bir daha mı yaptılar?
Yaptılar, kaldırımla sıfır kaldırım kalktı.
Bir daha.
Bugün yaptılar. Gerçi ben basın açıklaması yaptım ama.
Biz de yapalım yani, sakıncası yok kanunen da. Yok. İki söylediler ya. <laughs> Hacı abi ne haber?
Eyvallah.
Merhaba.
Zenginliğe bak. Zenginliğe bak.
Abi biz solcuyuz, salak değiliz. Daima iki makine çalışırız.
Solduysan bir istirhamım var sende.
He.
O rıhtımın hali ne? Ama bir atmadık ama.
Abi siz bize takip etseniz bu solcu...
Ben seni takip ediyorum. Bak telefon burada, bakabilirsin.
Hayır. Dur canlı yayını kapatayım bitsin.
Bu rıhtımın hali ne? Tenekeler menekeler.